Hepinize yeniden merhaba. Yine yürüyüşteyim. Yine video çekiyorum. Bugün geçen hafta sizlerle paylaşmış olduğum İsveç'e 2025 yılında taşınmak mantıklı mı adlı videonun devam niteliğinde olan bir video çekeceğim. Nedir bu? 2025 yılında aylık masraflarım. Aylık masraflar videosu geliyor. Nereye ne kadar harcıyorum? Yazmadım bir yere, aklıma geldikçe size söyleyeceğim. Tabii ki en büyük kalemden küçük kalemlere doğru gitmeyi planlıyorum. Videoya başlamadan önce mutlaka şunu söylemem gerekiyor. Arkadaşlar, bu benim hayat standartıma göre olan masraflar. Benim yaşam standartıma göre olan masraflar. Biz 4 kişilik bir aileyiz ve bu 4 kişilik ailenin giderlerinden bahsedeceğim. Ve şunu da belirtmem gerekiyor. Biz ailecek hani böyle çok aşırı sosyal yaşayan, ne bileyim her gün dışarıda yemekler yiyen, akşam yemeğine dışarıya giden, oraya gezen, buraya tozan bir aile değiliz. Normal, standart, basic bir hayatımız var. Ve bu hayatımızı bu şekilde yaşamaktan da gerçekten memnunuz ve keyifliyiz. Buna göre size masraflarımı anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız masraflar konusuna yavaştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar, sizlere bahsetmek istediğim en büyük benim gider kalemim olan ev kirası. Şimdi bu ülkedeki en büyük masrafınız ilk geldiğinizde kira bedeliniz olacak. Ama ben şanslı kişilerden bir tanesiyim. Çünkü halen ilk geldiğimde taşındığım evde oturuyorum. Hiç ev değiştirme ihtiyacı duymadım. Ev sahibim benden memnun, ben ev sahibimden memnunum. Böyle gidiyoruz. Ki bu memnuniyeti şöyle açıklayabilirim. İlk geldiğimde ev kiram benim 13.500 sek civarındaydı. Şu an kiram 13.000 sek. Artmadı, düştü. Öyle düşünebilirsiniz. 13.000 sek kiraya veriyorum. İkinci en büyük masraf araba. Ben buraya geldiğimde araba alma gibi vesaire gibi bir yönteme hiç girmedim. Direktmen leasing yapmak istedim. Bunun sebebini de zaten detaylı olarak işte leasing ile ilgili çektiğim videolar içerisinde görebilirsiniz. Hala aynı yerdeyim. Leasing'den ben memnunum, keyifli. Çünkü cebimdeki parayı tutup da arabaya yatırmak istemedim. Bu ülkede araba bizim ülkemizdeki gibi değil. İnanılmaz derecede değer kaybeden bir olgu. Aldığınızda ilk 3 yıl içerisinde değerinin neredeyse %40'ını falan kaybediyor araba. O yüzden sıfır araba almak benim için mantıklı değil burada. Leasing gayet mantıklı. Hele hele elektrikli arabaysa kesinlikle leasing mantıklı. Evet, araba için benim masrafım elektrik, şarj vesaire dahil yaklaşık 6000 sek. 13.000 sek kira demiştik, etti size 18.000 sek. Diğer masraf çocukların okuldan sonra işte bakım, işte fritids deniyor burada. Çocukların okulda kalması biz işten çıkana kadar. Bunun için maliyet var. İki çocuk için toplam 1500 sek oraya veriyorum. Ne yaptı? İşte 19.500 sek yaptı. Aylık olarak burada arabayla şehir içine girdiğinizde vergi ödemeniz gerekiyor. Aylık ortalama benim bu şehir içi giriş ücreti toll deniyor. Ona verdiğim para da yaklaşık benim aylık 700-800 sek civarında oluyor.
İşte 500 sekten hesaplarsak, minimumdan hesaplarsak 20.000 sek yaptı. Benim ev kiramın içine internet, su, işte çöp alma vergisi vesaire filan dahil. Dahil olmayan ne var? Elektrik var. Normal benim evim elektrikle ısınıyor. Bu söyleyeceğim fiyatın içerisine ısıtma da dahil olacak yani. Ekstra ısıtma için ayrı bir kalem ödemiyorum. Elektrik faturası ödüyorum. Elektrik faturası da arkadaşlar şöyle açıklayayım. Kışın soğuk dönemde ortalama 4000 sek civarında bana fatura geliyor. Ama bunun içinde hem ısınma hem normal bizim kullandığımız işte buzdolabıdır, ocaktır vesaire onlar var. İsveç'te doğalgaz diye bir şey yok. Ocakların hepsi elektrikli, her şey elektrikli ve burada elektrik kesilmez kesinlikle. Geldiğimden bu yana yaklaşık 3,5 senede bir ya da iki defa elektrik kesildi. Zaten bilinçli kesim oluyor. Birinde sayacı değiştirdiler, birinde de kabloda bir bakım yapıyorlardı. Zaten söyledikleri saat aralığında kesiliyor sadece. Sıcak suyum vesaire falan hepsi benim elektrikle ısınıyor. Elektrik dediğim gibi kışın 4000 sek civarında kışın harcıyorum. 1000 sek de yazın geliyor. Yani ortalamasını alacak olursak aylık 2500 sek diyebiliriz. Aşağı yukarı kabaca 2500 sek elektrik masrafı diyebiliriz. Ettim size 22.500 sek. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne var? Bizlerin telefon hatlarımız var, telefonlarımız var, taksitle aldığımız işte elektronik eşyalarımız var. Bunlar için de yaklaşık 1500 sek ödüyorum aylık. Öyle diyebiliriz. Peki bunun dışında ne var? Bunun dışındaki diğer büyük masrafımız market harcamalarımız. Şimdi market harcamalarının içerisinde sadece yemek değil, neler var? İşte deterjanıdır, ıvır zıvır, bütün o bu söylediğim şu ana kadarki bahsettiğim temel harcamaların içinde kalan tüm masraflar bu fiyatın içine dahil olacak. Benim 2025 yılında yaklaşık aylık bu market harcamalarım, ıvırım zıvırım bütün harcamalarımın ortalaması 10.000 sek arkadaşlar. Ne yaptı? Yaklaşık 22.000 sek vardı. 10.000 sek de üzerine diğer bu ıvır zıvır alışverişleri ekledik. 32.000 sek yaptı. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi gelelim işin acıtan tarafına. Buraya geldiğinizde ne yapıyorsunuz? Şu giden arkamdaki çocuklar video çektiğimi görünce <laughs> beni durdurdular. YouTuber musun diye sordular. İşte ne için, nasıl bir kanal çekiyorsun vesaire falan filan, çocuklar heyecanlar. Ne diyordum, nerede kaldığımı da unutturdular bana. Her neyse, hatırladım. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yaz geliyor. Yazın ne yapıyorsunuz? Türkiye'ye gidiyorsunuz. Türkiye'ye gitmek büyük masraf. Hoş geldiniz. En büyük masraf uçak biletleri. Şimdi bu seneden bahsedeyim benim masrafımı, sadece uçak biletlerini. 4 kişilik aile için Türkiye'ye, İstanbul'a, Göteborg'dan İstanbul'a gidiş geliş harcadığım para 24.000 sek. Artı bir de benim İstanbul indikten sonra Türkiye içerisinde uçacağımız yerler var. İşte Edremit'e gideceğiz. Oradan İstanbul'a döneceğiz. İstanbul'dan tekrar Mersin'e, benim memlekete gideceğiz falan filan. Bu tarz böyle uçuşlarımız var. Internal uçuşlar var. Bu iç hatlar uçuşları içinde Yaklaşık bir 8000 sek geldi. Bir masraf oldu. Yani toplamda ben bu sene biletlere TL olarak söyleyeyim 124.000 TL sadece uçak biletlerini harcadım. Türkiye'ye geliş için biletlerimi aldım. 124.000 TL. O zaman aldığımda, hesapladığımda yaklaşık 30 bin, 32 bin sek civarında da bu yapıyor. 32 bin seki de işte normal sizin aylık masrafınıza yedirmeniz lazım. Çünkü ucuz değil. 32 bin seki böldüğünüzde yaklaşık işte 3000 sek desek aylık işte 36 bin sek yapar ama 3000 sek diyelim ıvır zıvırla falan filan. 3000 sek de buradan geliyor. Ettim size 35 bin sek aylık kılçıksız masraf. Eğer ki siz sosyal hayatınızı vesairenizi falan böyle şekillendireceğim, fazladan bir şey yapayım falan derseniz bunların hepsi ek olarak gelecek. Yani demeye çalıştığım şey şu. Buraya geldiğinizde 4 kişilik bir aile, eğer apartmanda yaşamıyorsanız, benim gibi villada yaşayıp işte mangalımı rahat falan filan yapayım, bu tarz böyle biraz daha evimde kalayım ama chill yaşayayım şeklinde düşünen insanlarsınız. 35 bin sek aylık temiz bir masrafınız olacaktır aşağı yukarı arkadaşlar. Bu çok da böyle kaçınılabilecek bir şey değil ama olur da ben apartmanda yaşarım, işte daha böyle ucuz bir yerde yaşarım vesaire derseniz bu masraflarınız düşer. Ne kadar düşer? 35 olmaz da işte 27 olur, 28 olur. Ama bir aile için 28'den daha aşağısı vallahi ben zor yani, hayal etmek benim için zor. Benim için neredeyse imkansız benim yaşam tarzıma göre. Başarabilen insan var mı? Mutlaka vardır. Adam kirası vardır, atıyorum işte 8000 krona oturuyordur apartmanda. Apartmanda oturduğunuzda ısıtma, elektrik vesaire çok daha düşük oluyor. Onların elektrik masrafları atıyorum 500 sek falan olur aylık. Isıtmalar da 500 bin olur. Yani benim 2500 verdiğim yerde onlar 1500'e bütün bu elektrik artı ısıtma işlerini falan kapatırlar. Bu tarz böyle savingler yapabilirsiniz tabii ki ama dediğim gibi böyle villada yaşayacaksanız işte mangalımı yapayım, bahçede oturayım, çayımı içeyim vesaire filan tarzında bir yaşam tarzı istiyorsanız maalesef 35 bin sek gözden çıkarsanız iyi olur diyorum. Bugünlük de masraf videolarımız böyleydi. Elimden geldiğince açık, transparan bir şekilde hiçbir şey abartmadan, eksiltmeden, üzerine koymadan anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyorumdur. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla.